Paramızı soruda geçen paydaların en küçük ortak katından otuz altı x olarak seçelim. otuz altının iki bölü dokuzu ne olur? otuz altı x çarpı iki bölü dokuz. Bu da sekiz x olur. Peki bir bölü dördü ne olacaktır? otuz altı x çarpı bir bölü dörtten dokuz x olacaktır. Kalan, kalan baştaki parasından harcadığı toplam tutar çıkarılarak bulunur. Yani şunların toplamı olan on yedi x'i çıkararak bulacağım. E bunun karşılığı da ne oldu? otuz altıdan on yediyi çıkarınca on dokuz x oldu. Bunun beş yüz yetmiş olduğu bize söylenmiş. beş yüz yetmiş eşittir on dokuz x. O zaman x değeri de, e, otuz bulunacaktır. otuz bulunacaktır. otuz altı x'in karşılığı otuz altı çarpı otuzdan bin seksen bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bize kavunun ağırlığı soruldu. X diyelim. Yani şuraya X diyelim. Toplam on sekiz ise karpuz da on sekiz eksi X olacaktır. on sekiz eksi X'in iki bölü beşinin beş bölü sekizi. iki bölü beşinin beş bölü sekizi. Kavunun üç bölü dördüne eşit. Kavunun üç bölü dördüne eşit. Burada işlemimizi ilerletirsek payda da sekizde dört sadeleşir. Şurada iki olur. Bu ikileri de sadeleştirebiliriz. Yani hemen beşler de sadeleşti. Sol tarafta sadece on sekiz eksi x kaldı. Sağ tarafta üç x. dört x eşittir on sekiz. O zaman iki x eşittir dokuz. Yani x de dokuz bölü iki dört buçuk olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Havuzun hacmini, havuzun hacmini soruda geçen paydaların en küçük ortak katından otuz beş x olarak seçiyorum. Başlangıçtaki havuzda bulunan suyun miktarını da M olarak e, isimlendirelim. Şimdi bu M'ye, M'ye A ton eklersek, A ton ekledik. üç bölü yedisi doldu. otuz beş x'in üç bölü yedisini hesaplayalım. otuz beş x çarpı üç bölü yedi. Şunlar sadeleşti beş. O zaman on beş x olacaktır. on beş x. Peki devam ediyorum. Diyor ki su eklenmeyip su, e, A ton su boşaltılsaydı, yani M'yi A kadar azaltsaydık, havuzun iki bölü beşi dolu olmaktadır. otuz beş x'in iki bölü beşi, bu da yetmiş x bölü beşten on dört x olacaktır. on dört x. Başlangıçta havuzun kaçta kaçı doludur? Yani M'yi bulmamız lazım. Taraf tarafa toplarsak iki M eşittir yirmi dokuz x olacak. Yani M eşittir yirmi dokuz x bölü iki diyebiliriz. Kaçta kaçı doludur sorusuna cevap verebilmek için havuz otuz beş x idi ve bunda yirmi dokuz x bölü iki kadar var. O zaman sonucu söyleyeceksem önce x'leri hemen sadeleştirebilirim. Bu da yirmi dokuz bölü iki çarpı otuz beş, yani yirmi dokuz bölü yetmiş olur. Doğru cevap D seçeneğidir.
Deponun tamamını soruda geçen paydaların en küçük ortak katını kullanarak on iki x kabul ediyorum. iki bölü üçü on iki x çarpı iki bölü üçten sekiz x olacaktır. Şurası sekiz x. Peki bir bölü dördü ne olacaktır? on iki x'in bir bölü dördü üç x olacaktır. Şimdi bakın başlangıçta sekiz x var. sekiz x var. yetmiş litre su ilave ettim. Evet. Hem deponun tamamı doldu. Tamamı doldu. İlaveten bir de üç x kadar su taştı. üç x kadar su taştı. O zaman yedi x eşittir yetmişten x eşittir on bulunur. Deponun tamamı da yüz yirmi olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Su dolu şişenin ağırlığı A gram. Yani şöyle tamamı dolu olduğunda altına ne yazabiliriz? A gram yazabiliriz. Ardından bir bilgi daha verilmiş. bir bölü dördü boşaltılınca bir bölü dördünü boşalttım. Bu durumda ağırlığı B gram olmaktadır. Ve altına B gram yazdım. O zaman şu boşaltılan suyun, yani bir dilim suyun ağırlığı, bir dilim su neye karşılık gelir? A ile B'nin farkına karşılık gelir. Bir dilim su böyle. Bize diyor ki boş şişenin ağırlığı. Boş şişenin ağırlığını bulmak için şuradaki B'den üç dilim suyu çıkarmak yeterlidir. B eksi üç dilim su. B eksi bir dilim suda A eksi B'ydi ya. O zaman üç çarpı A eksi B'yi çıkaracağız. B eksi üç A artı üç B'den sonuçta dört B eksi üç A olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Telin uzunluğunu sekiz x kabul ediyorum. üç bölü sekizi üç x olacaktır. Yarısı kadar kayar dediği için üç x'in yarısı yirmi dört olmalı diyorum. yirmi dört üçün sekiz katı. X buradan on altı bulunur. Başlangıçtaki boy bakın şurada ne almıştık? sekiz x almıştık. sekiz çarpı on altıdan yüz yirmi sekiz buluruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Soruda verilen bilgiyi doğrudan kullanacağım. X bölü y'yi iki bölü dokuz gibi düşünürsem x iki, y dokuz demektir. O zaman şunun karşılığı da iki bölü dokuz eksi ikiden iki bölü yedi olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Boyları oranı iki bölü üç ise iki K'ya üç K seçilebilir uzunlukları. Şimdi altıya ve dörde kolay bölmek istiyorum. O zaman bunların en küçük ortak katı on iki ile genişleterek işlerimi kolaylaştırabilirim. Yani bunu yirmi dört K alacağım. Bunu da otuz altı K alacağım.
Kısa olanı altı saatte yanıyorsa bu saatte, saatte yirmi dört K'yı altıya böldük. dört K yanar. dört K yanar. Diğerine gelince o da dört saatte tamamen yanıyorsa saatte, saatte e, dörde böldük dokuz K yanar diyebiliriz. dokuz K yanar diyebiliriz. Sorumuzun cevabı T olsun. O zaman diyorum ki T saat sonra, T saat sonra, T saat sonra. E, birincinin boyu ne olur? yirmi dört K başlangıçtaki boyu idi. T saatin her birinde de dört K yanarsa T çarpı dört K kadar yanar ve boyu bu olur. Yine diğeri için de aynı şekilde T saat sonra boyu için ne diyebiliriz? T saat sonra. E, başlangıçtaki boy otuz altı K idi. Eksi T'nin her birinde dokuz K yanacak. O zaman T çarpı dokuz K kadar yanacak. İlk başa hemen otuz altı yapalım. Yanlış oldu orası. Tamam, otuz altı K. Dolayısıyla kalan boy da bu olacaktır. Boyları birbirine eşit olsun diyorsam işte bu ikisini birbirine ne yapmalıyım? Eşitlemeliyim. Her terimdeki K çarpanını rahatlıkla sadeleştirebilirim. O zaman T'li terimler sol tarafta beş T olur. Sabit sayılarda sağ tarafta on iki olur. Buradan da T on iki bölü beş çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. İlk kesrimizi üç K bölü sekiz K olarak düşünelim. Paydasını dört azaltalım. Yani sekiz K'yı dört azaltıyoruz. Payını üç artıralım. üç K'yı üç artırdık. Değeri iki bölü beş eşittir iki bölü beş dedik. Peki içler dışlar çarpımı on beş K artı on beş eşittir on altı K eksi sekiz. Buradan K eşittir yirmi üç bulunur. K yirmi üç. Kesrin payı üç K idi. Sorulan üç K. K'yı de yirmi üç bulduğumuz için altmış dokuz olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Kitabın tamamını üç x olarak seçelim. iki bölü üçü iki x olur. Geri kalanı da x olur. Şimdi biz iki x'ini günde otuz altı sayfa okuyarak iki x bölü otuz altı günde okuruz. Artı x'ini de günde kırk beş sayfa okuyarak x bölü kırk beş günde okuruz. Toplam on dört günde bitiriyormuşuz. O yüzden on dörde eşitliyorum. Peki payda eşitleyelim. dokuz kere dört, dokuz kere beş. O zaman bunu beş ile, bunu da dört ile genişleteyim. E, payların toplamından on dört x gelecek. Ortak paydamız da beş çarpı otuz altıdan yüz seksen olacak. Yine burada da hemen on dört çarpanlarını sadeleştirebiliriz. Burada bir kalır. X değeri de yüz seksen bulunur. Okuduğu kitap kaç sayfadır? Biz üç x seçmiştik. üç çarpı yüz seksenden cevabımız beş yüz kırk olur. Doğru cevap E seçeneğidir.
İşlem kolaylığı için depomuzu soruda geçen paydaların en küçük ortak katından kırk beş x olarak seçebiliriz. dört bölü dokuza ne kadar, e, ne, ne olur? kırk beş x çarpı dört bölü dokuz dersek önce kırk beş ile dokuzu sadeleştirdim, beş olacak. Dolayısıyla bunun karşılığı da yirmi x olacaktır. İki kere eşitlere gerek yok. yirmi x oldu. Bunun üç bölü beşi kullanıldığında, yani yirmi x'in üç bölü beşini kullanacağız. yirmi x çarpı üç bölü beşten yine şunları sadeleştirelim, dört. on iki x kullanıldı. on iki x kullandık. Ne kaldı? yirmi x'ten on iki x'e çıkarırsak sekiz x kaldı denilebilir. Şimdi bakın, şurası depoda kalan. Tamam mı? Burası depoda kalan. Depoda kalan. O zaman boş kısmı bulmak için ne yaparız? Deponun hacminden, yani kırk beş x'ten depoda kalan şu sekiz x'i çıkarırız. İşte bunun adı otuz yedi x. Bunu karşılamak için yedi yüz kırk litre su gerekiyormuş. yedi yüz kırk litre. O zaman x'in karşılığı da buradan yirmi olacaktır. Depo kaç litre su alır? kırk beş x demiştik. kırk beş x. X'i de yirmi bulduğum için kırk beş çarpı yirmiden cevabı dokuz yüz olarak söylerim. Doğru cevap C seçeneğidir.